Acaba falan diye düşündüm ama.
Hadi.
Oh shit.
Ay. Ölmedi.
Senin ben amına koyayım.
Ölmedi bu.
Kendimi de öldürdüm. <laughs>
Oğlum o kadar kötü bir şey ki bu arada kondomun patlak çıkması.
Diyor değil mi adam bağırıyor. Çanakkale, Çanakkale.
Mesela işte bak bende çıktı bir kere Arınç diye bir tane oğlum.
O! O!
<laughs> Amına kodumun.
Nasıl seksen beştir lan sen?
Caner biraz.
seksen beşim.
Ne yaptın? Whopper Junior'a mı geçtin?
<laughs> Bir kafasına frag vuruyor.
Öldürdüm. Ne yapıyorsun lan sen burada? <laughs> Bir canı kalmış.
Ölüyorum. Ölüyorum. Aldım.
Tuh amına ikimiz de.
<laughs> Bizim iki, iki kişi aşağıda kaldı.
Harbiden ha.
Amına koyayım. Bak karşı şurada.
Biz vuramıyoruz maalesef. Lan! Senin sikeceğin hile.
Lan oğlum ben fırladım senin elinin tamına koyayım ya. Ya anasının amına salladı beni ya. Ya Allah aşkına düştüğüm yere bak. Tuh amını sikeyim.
Neredesin bakayım? <laughs> Hala paraşütle iniyor.
Oh oğlum reis var lan. Lord Emre'nin fotosu.
Dört.
Reis.
Dedim ya sana.
Ne? Reis mi?
Dağda yaşamayacağım. Bu ne yapıyor Cihun? Çabuk bana bir gelsene.
Gel geldim.
Cihun bana gel.
Bu şey Cem olabilir mi? Yan hesap.
Ne yapıyor la bu? Niye sürünüyor ki bu?
Oturmuşlar bizi bekliyor lan tanklarda.
Oğlum baktığı yerde bir yeri görmüyor ki.
Kafayı yemişler.
Beacon'ını kırdım yanlışlıkla. Adam bana bakıyor şu an.
Asansörle. <laughs> Sikme işi beyler gelin.
Ya.
Eh anasını sikeyim ya. Neye öldük abi biz?
Abi on bir Eylül yaptı bir tane binaya işte.
Ya ay cibiliyetini sikeceğim şimdi. Bir yerden şey geliyor amına.
Kanka. Geçen elde öyle oynuyordum manyak.
Imperial Kere ananı böyle var ya.
Arkamdan geldi. Ya Emrah lavuk.
Arkamdan geldi.
<laughs> Gördün mü?
O salak ne yapıyordu orada? T-bag yapıyor biri.
Mal. Oldu şimdi.
Benim şeklimi kestin mi?
Hayır. <laughs> C- Hay Allah.
Ya amına kodumun yeteneksiz piçi ya. Tırnağın ucu gözüküyor, filler takmış ya.
Lan oğlum adam girişe Claymore atmış.